Herkese merhaba. E, futbolda birbirinden farklı yorumlar yapılabilir. Bunlardan bir tanesi oyuncuların e, kendi yapabileceklerini antrenörlerin istediği haliyle sahada yapmaya çalışmış olmalarıdır. E, işte bu konuda futbolda bazı teorik bilgiler var ki e, futbolcuların yeteneklerini e, sahada daha kolay yapabilmeleri ve sahada daha doğru bir futbol oynanabilmesi içindir. Bunlardan bir tanesi de hücum prensipleridir. Ben bu bugün hücum prensiplerini tek tek ele alarak e, kısa kısaca oyuncularımıza özetlemek istiyorum. E, öncesinde şunu belirtmek istiyorum ki bu prensipler de aslında önemli olan e, kelime kelime bilmekten ziyade bu kavramların her birinin sahada ne anlama geldiğini bilmeli ve ardından her fırsatta, her oynanan antrenmanda ve e, müsabakada e, özellikle topun sahip olduğu durumlarda ve e, mağlup olduğumuz durumlarda, mağlup e, ilerleyen müsabakalarda bu unsurları çok çok daha e, dikkat ederek, düşünerek oynamamız gerektiğidir. Ben şimdi tek tek ele alarak kısaca özetlemeye çalışacağım. E, futboldaki hücum prensiplerinden e, ilk olarak paylaşmak istediğim kavram genişlik ve derinlik. E, bu kavramda sahada oyuncuların sahada bulunması gereken e, yerle alakalı bir kavram. Genişlik oyuncuların taç çizgisine doğru açılmaları, e, derinlik de oyuncuların rakip avut çizgisine doğru, yani sahanın sahada boylamasına doğru olan açılmalarıdır. E, burada önemli olan e, konulardan bir tanesi oyuncuların her pozisyonda oynayan oyuncunun nereye kadar açılacağını bilmiş olması, e, bunu etkili bir şekilde genişlik ve derinlik sağlamak için e, iyi bir iletişime sahip olması gerektikleri ve pas gelmeden açılmış olmaları gerekmekte. Yani işte top arkadaşım bana topu atsın o zaman açılırım dersek hata yapmış oluruz. E, ve çok önemli bir husus da asla asla unutmamamız, unutmamamız gereken bir konu da futbolda top bizdeyken, yani biz topa sahip kalmak istiyor isek, e, top bizde olup e, etkili hücumlar yapmak istiyor isek mutlaka ve mutlaka alanı genişletmemiz gerekir. Bunu yapmak için de şu gördüğünüz genişlik ve derinlik konusunu iyi kavrayıp sahada her fırsatta bunu denemiş olmamız gerekmektedir. Ee, ikinci olarak açıklamak istediğim kavram e, hücum prensibi pas ve destek. Ee, burada pasla ilgili söyleyebileceğimiz şey pasın isabeti, e, kalitesi. Yani kalitesinden kastım e, yer pozisyona göre yerden mi atmamız gerektiği, havadan atmamız gerektiğine dair zamanlaması e, Destekle ilgili söyleyebileceğim şey, topun olduğu oyuncuya veyahut da bölgeye takım halinde o tarafa doğru yakın olmamız gerektiğiyle alakalı. E, oyuncularımızın pas ve desteği etkili yapabilmesi için e, birincisi kendi aralarında iyi bir iletişime sahip olmaları gerekmekte. Çevre kontrolünü iyi yapmalıyız. Yani e, rakibin daha az olduğu bölgelere doğru oyunu çevirmeliyiz. Ve en önemli noktalardan biri de topa sahip olan oyuncunun bas-, baskı gelmeden önce topu kullanması gerektiğidir. Pas ve destek konusunda e, söyleyebileceğim en önemli hatırlatma ise, eğer futbolda e, geçen zamanı lehimize kullanmak istiyor isek pas ve destek konusuna çok çok fazlasıyla önem göstermeli ve bu unsurları e, e, sürekli tekrarlayarak oynadığımız oyunda gerekli olduğu durumlarda bu unsurların e, bilgisi altında oyunu oynamaya çalışmalıyız. E, bir diğer hücum prensibimiz toplu ve topsuz koşular. Burada topa sahip, topa sahip olan oyuncunun şut, dribbling, çalım, pas ve orta e, gibi söyleyebilirken topsuz koşular olarak da işte rakipten kurtulmak, e, yine hücum anlamında yapabileceğimiz çapraz koşular, rakip arkasına yapılan koşular ve topun olduğu bölgeye doğru yapacağımız destek koşuları, yani çoğalmayı da topsuz koşular olarak e, inceleyebiliriz, açıklamaya çalışabiliriz. E, ama bu konuda söyleyebileceğim en önemli hatırlatma, e, futbolda atsın koşarım diye bir e, düşüncenin doğru olmadığına dair olacaktır. Yani futbolda atsın koşarım dememeliyiz. E, çünkü e, herkesin de bildiği gibi hiçbir oyuncu toptan hızlı değil. E, bu anlamda e, mutlaka biz e, oyuncularımızda hareketliliği e, ve aksiyonu göstermeleri gerektiğini, onun gö- aksiyonun gösterildiği bölgeye de topun oynanması gerektiğini hatırlatıyoruz. E, son olarak paylaşmak istediğim hücum prensibi yaratıcılık. E, şunu söylemem gerekiyor. Bu e, işlediğimiz, anlatmaya çalıştığım kavramlar içerisinde e, özellikle bir oyuncuları bireysel olarak ilgilendiren e, bir hareketlilik, iki e, yaratıcılık e, konusu. E, burada da görüldüğü üzere işte yaratıcılıkla ilgili neler söyleyebilirim? Sürpriz hareketlerde bulunmaya çalışmaları, yapmaları, e, gol fırsatı, gol fırsatını yakalamak için e, girecekleri pozisyonlar, oyun akılları ve sezgileri. E, şimdi bu kavramlarda ve hareketlilik konusunda e, biz antrenörlerin oyunculara dair e, diğer konularda olduğu kadar sahada bir uygulama örneği gösterebilmemiz çok mümkün olmuyor. E, dolayısıyla da e, hareketlilik bir nebze biraz daha kolay. En azından hareketli olmakla ilgili bahsediyoruz. Ama Yaratıcılık konusu bireysel gelişimi, e, bireysel gelişimin söz konusu olduğu bir kavram. Ha bunu peki bunun için oyuncular oyuncularımız neler yapabilir? E, bireysel gelişimlerini nasıl geliştirebilirler? Bir, e, futbola dair ilgi duydukları e, oyuncular, e, maçlar, e, antrenörlerle ilgili e, bilgiler okumak. E, yine örnek aldıkları, kendi pozisyonlarında izledikleri, beğendikleri oyuncuların e, aksiyonlarını, pozisyonlarını defalarca kez farklı. E, açıklamak istediğim e, bir diğer e, hücum prensibi hareketlilik ve yer değiştirme. E, burada hareketliliği aslında hareketsizlikten e, yola çıkarak açıklamak istiyorum. Futbolda e, topu ayağa beklemek özellikle oyuncuların bireysel performansını olumsuz etkiler. E, yer değiştirmede aslında genellikle oyuncuların e, bireysel performanslarından faydalanmak amacıyla antrenörler tarafından e, desteklenen, e, hatırlatılan e, bir hücum varyasyonu. Bu konu hakkında söylemek istediğim en önemli husus, bir oyuncunun bir maçta aynı tempoda o maçı tamamlamaması gerektiği. E, bunu örneklemek gerekirse e, işte savunmacının e, yapacağı, yüksek şiddette yapacağı bir e, hücum destek koşusu. Yine savunmacının yüksek şiddette yapması gereken bir ters kademe koşusu. E, örneğin e, rakip toplu oyuncuya yapacağımız, özellikle sırtı dönükken o oyuncuya yetişebilmek adına yapacağımız yüksek şiddette bir koşu. E, görüldüğü üzere oyuncuların müsabakalardaki bireysel performanslarını etkileyen e, en önemli hususların başında o oyuncunun hareketli olup olmaması gelmekte. E, bu konu hakkında e, söylememiz gereken en önemli husus, olmazsa olmaz e, futbolcular mutlaka ve mutlaka pozisyonlarında hareketli. Evet, ben bugün oyuncularımıza e, futbolun teorik bilgilerinden olan hücum prensiplerini kısaca e, alt başlıklarıyla birlikte anlatmaya e, çalıştım. E, özetlemek gerekirse, e, evet, bu biz antrenörlerin görevi bu kavramları sahada oyuncularımıza e, anlatarak, e, göstererek onların da kabul edeceği şekilde, öğrenebileceği şekilde e, göstermektir. Ama oyuncularımızın da söylediğim gibi özellikle hareketlilik konusunda ve yaratıcılık konusunda e, bireysel olarak kendilerini geliştirmek zorunda olduklarını düşünüyorum. Önemli olan bu kavramları aslında Kelime olarak bilmektense sahadaki e, işlevi nedir? E, işte bu prensiplerin hepsinin aslında topa sahip olduğumuz durumlarda e, kullanmamız gereken, denememiz gereken unsurlar olduğunu bilmek ve e, bunları da iyi bir şekilde yapabilmek için öncelikle ve öncelikle alanı genişletmek olduğu gibi düşünceleri gerek antrenörleriyle birlikte sahada oynayan bütün oyuncuların da e, ortak bir e, dil e, ile birlikte düşünüyor olması gerekir diye düşünüyorum. Herkese iyi günler diliyorum.